Şimdi ilk adım olarak Girne'ye ayak bastığımızda yürüme mesafesinde bir cep telefoncu var. Ona uğrayacağız. Bir model beğendik. Fiyatı uygunsa onu alacağız. Sonrasında Magusa'ya gitmek istiyorum. Ama orada Lala Mustafa Paşa Camii var. Onu ziyaret edeceğiz.
İşlemin aynısını orada
Tamam, teşekkür ederim. Yoksa uçup gidecektim. <laughs> Kolay gelsin abla. Pasaport kontrolünü yaptıktan sonra içeri giriyoruz.
Biletinizi alabiliriz.
Buyur abi.
Teşekkürler efendim.
Giriş yaptık. Şu anda buranın havası bile değişti. Heyecanlıyım. İlk defa bir Kıbrıs gezisi olacak. Benim için de güzel bir deneyim olacak. Umarım siz de bu videodan faydalanırsınız. Bu arada kimlikle girdim, onu da söyleyeyim. Şöyle beyaz bir kağıt var arkadaşlar. Yolculuk boyunca kaybetmemenizi, hatta orada görevli polis, memur sorarsa ilk çıkartacak olduğunuz kağıt bu. Çünkü giriş tarihiniz yazıyor burada. Ben de şu anda yurt dışına çıkmış biri olaraktan biraz havalandım gibi geldi. Yani bugün neler yaşayacağız? Ben de inanın bilmiyorum. Plan yaptım mı yaptım. Fakat önlemimi almadım. O nedir? Otel ayarlamadım. Gidecek vasıtayı da ayarlamadım. Her şeyi spontane geliştireceğim bugün. Umarım güzel bir içerik olur. Ben eğleneceğime, keyif alacağımı hissediyorum. Çünkü bayağı bir heyecanlandım buraya gelene kadar. Birkaç gündür acaba ne olacak, başıma ne gelecek dedim ama kapıyı kapattıktan sonra bütün olumsuzlukları o kapının arkasında bıraktım ve şimdi yola çıkıyoruz. Umarım güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Siz de bu arada abone değilseniz lütfen abone olmanızı, merak ettiğiniz soru ve görüşler varsa lütfen yorum kısmına bırakmanızı önemli rica ediyorum. Bu arada telefonunuzu gemi hareket ettikten 30 dakika sonra kapatmanız gerekiyor. Yoksa farklı bir tarife telefonunuz hattınızın üzerine işlemeye başlayacak. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi telefonumu ne yapacağım? Turkcell'in yurt dışına açtıracağım. Günlük 400 liralık bir tarifesi var. 24 saat geçerli. Türkiye'de bütün paketin neyse internet, konuşma, dakikalar içeren bir paketi var. Onu açtıracağım şimdi 400 TL karşılığında. Biraz da içerisini çekerim. Belki Kaptan Köşkü'nde seyahat etmek nasip olur. Bu tecrübeyi de sizinle paylaşırım. Hadi bakalım. Giriş yapalım. Hadi bismillah. Vay be.
Kapalı yolcu salonlarımıza sadece kafesi İçerisinde alabiliyoruz. Evcil hayvanları.
Evet, biraz gerildim. Oh. Evet. Şu anda gemi kalkmak üzere. Güzel, konforlu bir alan var. Şu anda durduğu yerde iyi de giderken nasıl? Biraz midem bulanacak gibi gözüküyor ama inanın bilmiyorum. Ama alan konforlu. Televizyon var. İşte gördüğünüz gibi sessiz sakin ortam. Şu anda Anamur'a veda ediyoruz. 11-18 geçe çıktık. Abi alayım ya. Olacak mı abi sence? Olacak mı? Biraz var diyor. <laughs> Başladık şu anda zıplamaya. Poşetlerimiz de hazır. Gerçekten zıplamalar başladı. Umarım bu poşeti kullanmak deneyiminde bulunmayız. Çünkü zaten gerginim şu anda. Bakalım. Kalkışımızdan bu yana bir saat geçti. Biraz zorlu oldu. Bilmiyorum şu anda nasıl gözüküyorum. Kendimi ufaktan hiç iyi hissetmiyorum. Çünkü şu anda böğürtler, öksürmeler başladı. Az önce neden görevlilerin poşet dağıttığını şimdi daha iyi anlıyorum. Yani tahminlerim şu yönde. Bu yolculuk bir saat daha sürerse ben de poşeti kullanmak durumunda kalacağım. İstemediğim bir durum ama inanın su bile içemiyorum şu anda. Umarım istifra etmeden bu yolculuğu bitiririz. Hareketlenmeler başladı. İnşallah ben de böyle olmam. Gerçekten zor gidiyor. Yani şu anda tam bir saat oldu. Ve bu yolculuğun sonunda da nasıl bir hal alacağım bilmiyorum. Şu anda eridim bittim. Böyle koltuğa çakılı kaldım. Kalkamıyorum bile. Midem çok kötü oldu. Çok sallanıyoruz. Aslında çok sık değil ama bana göre değilmiş. Bunu anladım. Şimdiden dönüşü düşünüyorum. Hadi bu yolun yarısına geldik. Dönüşte nasıl yaparım bilmiyorum ya.
Burada kapatıyorum artık. İnişte görüşürüz. Tam tam dayanamayacağım. İstifa edeceğim dedim. Ama biraz dalga duruldu. Yani şu anda iyi gidiyor. Bir bakayım ne kadarlık. 30 dakikalık bir mesafemiz kaldı diye umuyorum. Çünkü Kıbrıs gözükmeye başladı. Videodan gözüküyor mu bilmiyorum ama ben şu anda dağları, tepeleri görüyorum. Çok kötü oldu. Girne Limanı'na yanaşıyoruz şu anda. An itibariyle Girne Limanı'na indik. Doğru gidiyoruz değil mi abi? Orada herkes bekliyor da. Anam anam anam. Evet, burada da giriş işlemlerini yaptık. Şimdi ilk durağımız yürüme mesafesinde. İrismo diye bir yer var. Oraya gidiyoruz. Aha, ben buradan gideceğim. İlk golü yiyorduk az da. <laughs> Burada biliyorsunuz trafik sağdan işliyor. Yani direksiyonlar sağdan olduğu için biz de soldan gideceğiz artık. Evet, şu anda saatimiz kaç abi? Yalnız saatimiz şu anda 13.36. Az kalsın istifra ediyorduk. Çünkü çok bayağı bir sallandı ya. Böyle sınırda yani.